Ezgi Gelin'in sunum masası on çeşit ikramla göz dolduruyor. Mermer kek, elmalı turta, balkabaklı börek, yaprak sarması, arpa şehriye salatası, havuç tarator, mor sultan mezesi, fellah köftesi masadaki lezzetlerden bazıları.
Ezgi Gelin'in sunum masasındayız. Evet hanımlar, nereden başlasak acaba?
Ben direkt başlayabilir miyim?
Lütfen.
<clears throat> Şu senin yüzük tepsin falan da herhalde sunumlukları koymuşsun ama onu beğenemedim ben.
Ee, sütlaçların olduğu tepsiden bahsediyorsun
Evet.
Ne tepsisiydi o?
galiba. Ee, yani onu dışarıdan aldığım bir tepsi, herhangi bir sözümde vesaire kullanmadım. Ee, genelde
Sen nereden böyle bir şey kapıldın peki?
Normalde öyle kullanılıyor.
onlarda e, söz nişan tepsisi olarak kullanılıyor, evet.
Ben
Ay ver alayım o sütlaçtan bir tane. Dur bir tane ver elinle.
Aslı Hanım, ben de bir şey demek istiyorum. Romantik bir akşam yemeği mi?
Ee, ilk önce Ecem'e cevap vereyim. Ee, gold detaylı
Sönmüyor bu.
Evet.
olmasından mı rahatsız oldun diyeceğim ama dikkat ettiysen e, su takımımda gold detaylar var.
yok, e, gold olmasından demiyorum.
Öyle bir match etmeye çalıştım.
Genelde ben öyle sunumluk kullandıkları için yüzük koyuyorlar falan.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden masada beğenemedim.
Ama bu şık sunumlarda da kullanılıyor yani.
Keşke ben dün siyah elbisemi bugün giyseydim Aslı Hanım. Karalar bağlamış resmen soframı.
Bence senin gününe siyah elbise tam yakıştı.
Hı.
Evine siyah tam yakıştı.
Ay
Teşekkür ederim.
Gerçekten.
benim şekerim düştü de bir dengeleneyim.
Tek olmadı.
Afiyet
Bence masa
Geliyorum,
olsun.
örtün e, salonla uyumlu.
birazdan geliyorum.
E, tabaklarını çok beğendim düne nazaran.
Hı hı.
Salonla uyumlu olması bir şey
Bardak.
Ya şu sabahın
değiştirmiyor ki.
Yani
beğendim
Sonuçta her
tarzına
gerçekten.
zaman bu durmuyor masada yani.
tarzına uyumlu, yani onun tarzı bu.
Ama sonuçta misafirlerim sonuçta misafirlerim geldiğinde
Bir tek tek konuşun. Ha.
Evet.
salonda ağırlıyorum misafirlerimi. O yüzden bence örtünün salona uyumlu olması da önemli bence.
Ben yemek takımını beğendim ama kaşıkları hiç uyumlu bulamadım.
Hı hı. E, kaşıklarımı gold mu bu renk mi seçmek konusunda çok kararsız kaldım ama şöyle düşündüm.
Hı.
E, zaten yemek takımlarımda gold detaylar var.
Yeterince var.
Su takımımda var. Aynen öyle.
Gereksiz bir yorum, bence masaya duymuş. Güzel bence.
Evet, avukatımız konuştu.
Evet.
Aslı herhalde bunları Ezgi avukatlığa başvuru yaptırdı.
Gerçekten çok fazla savunuyorsun.
Ya avukatla ne alakası
Harçlarını falan da ödedi.
Sen şu anda neden
var? Beğendiğim şeyleri
Habire
çekemiyorsun?
söylüyorum.
Ezgi'ye ısrarla her şey çok güzel.
Ya ben bir, bir kere Ezgi benim babamın kızı değil.
Ay.
Neden avukatlığını yapayım?
E ben de onu sorguluyorum ya işte, bu kadar övgüler nedir Allah
Tamam, beğendiğim şeyler olduğu için söylüyorum.
Kötüydü çünkü.
aşkına?
Neden?
Masan
Senin evinde
Biraz
Tek tek konuşun.
özensizdi.
beğensem senin evinde
kendiniz olun.
Bitirsin.
söyleyecektim.
Evet.
Ben senin evinde beğenmediğim için söylemedim. Burada beğendiğim için Ezgi benim babamın kızı değil.
Bir şey diyebilir miyim? Gerçekten
Şu an
Genel anlamda söylüyorum.
Ezgi'nin masasıyla senin masan
kıskandığı için.
Evet,
aynı mıydı?
Ve bunu
gerçekten kendini bir
Gerçekten
Kesinlikle
kıyasla.
kıyaslıyor
Ay,
değil.
musun?
ay, yeter.
Gerçekten.
Bir sakin konuşun. Ay.
Kıyaslanamaz bile bence.
Bence de.
Bence gereken cevabı zaten aldın şu anda.
Benimki o kadar güzeldi ki.
Gerçekten bu masayla
Kaç çeşit yemeğim var
Tek tek.
Masayı kıyasla.
seninki.
Ezgi'cim? Ben yemek göremiyorum.
Kaç çeşit yemek var? Hemen sayalım.
Meze falan kurdun ama çözemedim şimdi olayı.
Hemen sayalım ilk önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on çeşit var.
Hmm.
Üç tabak dolma yok en azından.
Ben neler yaptığımı söyleyeyim.
Yani onları üç, ikisi farklıydı.
Aynen.
Ona ben değineceğim.
İkisi farklı yöredendi. Meze sunmadık, şükür edelim. Sarma sardık, emek var. Onu da bir göz ardı edelim.
Ama senin sunumlukların da yoktu. Olduğu gibi koymuştun.
Sarmaları da çok görünmesi için üç tane sarma yapmıştım.
Yani.
Onu da tam veremedim.
Hayatım biri asma sarması, biri lahana sarması.
Çok görünmek
İkisi de
Ama hepsinin tadı
Karıştırmayalım sarmaları.
farklı bir
aynı gibiydi
Onun dışında
ağaçtan.
sanki, değil mi?
Cam kaselerle, cam tabaklarla olduğu gibi fırından çıkartıp koyduğun şeyler vardı.
Farklı bir ağaçtan diyor. Ay, öldürecek beni.
Ezgi'cim,
Burada en azından sunumluk var.
Dur bir dakika dur. Kara lahana ağaçta yetişmiyor.
Yerde Aslı Hanım, bizim var köyde.
Ha.
Bize de
Ezgi bir şey demek
O başka ağaçtan, o
getirin.
istiyorum.
başka
Ben dün
Burada en azından sunumluk var benim masamda.
ağaçtan deyince
Ezgi ben bir şey demek istiyorum.
Yani üç çeşit yemek bulmuşsun.
Ayşenur'un dün masasında şehriye salatası tuzsuzdu.
Evet.
Seninkine tatmak istiyorum. Rica etsem bana servis yapar mısın canım?
Evet, özellikle şehriye salatası nasıl olur onu göstermek için ben yaptım.
Ev sahibimiz konuşmaktan zaten bize servis de yapamadı. Gerçi mezeleri mi yiyeceğiz? Ben orayı da çözemedim de bari börekten uzatın bize.
Sen dün kendi masanda sadece neyi yapmıştın?
Neler yoktu ki benim masamda?
Sen kendin ne yaptın?
Yeter canım. Teşekkür ediyorum.
Ne yaptın kendin?
Neler yaptım?
Şehriye salatasından başka ne yemeğin vardı senin?
E, emeğim var tabii ki de diğer yap- diğerleri yapılırken ben de oradaydım zaten.
Evet, baktın, baktığını kendin de söyledin
Evet. Yo hamuru yoğurduğumu
Ezgi dün
zaten kendin.
söyledim.
söylediğim gibi bugün de çatal kaşıklar bayağı düz. Hani gold kullansaydın keşke, daha uyumlu olurdu. Çok bence günlük duruyor.
günlük duruyor.
Bu arada şey, suyun da yok. Sabahtan beri mesaj veriyoruz su içelim su içelim diye.
Aa evet, o gerçekten gözümden kaçmış.
Su koymamışsın. Sürahin,
Aslı Hanım,
Kusura bakmayın.
sürahin var mı?
dünkü şehriye salatasının yanında var ya, çok güzel.
Su da yok, sürahi yok.
Gerçekten
Afiyet olsun.
Gerçekten çok güzel.
afiyet olsun. Sen de bence sana da vereyim de
Bol ye o zaman. Ver
Tuzu olsun,
nasıl?
hayatım ver. Ver.
lezzeti olsun, gerçekten güzel.
Başka bir şey yok zaten, en azından şehriye salatasıyla doyurayım kendimi.
Sana da vereyim de şehriye salatası nasıl yapılır en azından öğrenmiş olursun.
Ezgi'ciğim bunu sen mi yapmıştın?
Valla şehriye salatası yapmayın bence yani.
Evet.
Artık.
Bence yapmayın.
Ezgi birazcık bana da verir misin?
Aslanım ben de farklı bir salata göreceksiniz. Hem de çok farklı.
Tabii ki.
Rica ederim görelim. Vallahi ben bu şehriye salatasını her yerde yedim, olmuyor.
Ben tabak fiyatlarını alabilir miyim?
Bu şehriyeden ya pilav yapın ya çorba yapın yani.
Peçetelik var mıydı?
Yemek takımının fiyatını
Peçetelik.
İlla bir
öğrenebilir miyim?
Ee, yemek takımın fiyatını söyleyeyim.
salata yapacak.
Yemek takımım üç bin lira, su takımım da iki bin beş yüz lira.
Peki.
<clears throat> Bir şey sormuşsun Ayşenurcuğum.
Peçetelik.
Peçetelik yok, peçete var. Fark ettiysen senin masanda olmayan peçete burada var. Kullanabilirsin.
Bunu mu sergilediğimize gerçekten?
Aha. Evet. Sen onu bile sergileyemedin kendi sofranda.
Keşke unutsaydın sen de ya. Kıyamam. Ay.
Sen de keşke sergileseydin de bir peçeteyle ağzımızı silebilseydik.
Keşke sen de unutsaydın. Sen bunu siler de ben yıkardım hayatım.
Ha. Şu fellah köfteyi kim yaptı hayatım?
Ee, onu annem yaptı aslanım. Annem Malatyalı.
Ay bakalım tadına o zaman.
Ee, Malatya yöresine ait. Ee, Seda
Çok güzel.
Sen uzat istiyorsun.
Hanımcığım senden yardım alabilir miyim?
Peki e, eşinin tarafına ait, Bulgaristan'a ait bir şey var mı?
Tabii. Kaşık da var. Ee, eşim, eşimin tarafına da e, kayınvalidem bal kabaklı cevizli e, börek yaptı.
Evet. Çok güzel.
Arkadaşlar artık bir
Seda Hanım.
Peki sen ne yaptın?
lezzetlere bakalım gerçekten.
Sen ne yaptın hayatım?
Aslanım ben ne yaptım? Ee, havuç taratoru yaptım. Mor şurada.
Nerede o? Salatayı şunu da uzatsana.
Ee, mor lahana salatasını yaptım.
Ha.
Şehriye salatası ve sütlacı yaptım.
Sütlaç.
Evet.
Aferin bak.
Ayşenurcuğum neden bu kadar önyargılısın?
Sağ ol aşkım.
Sormak istiyorum ama hani e,
Ne için önyargılıyım?
Kendi gününde sindiremediği için yorumları.
Ezgi'ye karşı çok fazla önyargı yapıyorsun.
Ay ben...
Kızlar.
Bence siz avukatlığını yapmayı bırakın da ev sahibi konuşsun. Oraya
Ben
Avukatlık mı?
onunla muhatap olayım.
zaten, ben zaten yeterince kendimi savunuyorum. Sen sadece dün sindiremediğin yorumları burada önyargıyla gelerek sindirmeye çalışıyorsun.
Evet. Yani keşke sindiremediğim bir durum olsaydı. Yani seyircilerimiz de görüyor.
Masamda, yatak odamda olduğu gibi masamın yanından geçemez.
Hı hı. Gerçekten. Evet, önünden bile geçmem biliyor musun?
Evet.
Ayşenur çok fazla bize takıldı bugün. Avukatsınız, avukatsınız dedi. Kendi kişisel yaptığım yorumu beğendiğim şeylere bile avukatsınız dedi. Ezgi'yi neden savunayım ki? Beğendiğim için yorum yapıyorum. Neden bu kadar takıldın Ayşenur?